Marvel filmlerinde oyuncuların yaptıkları doğaçlamalar sonucunda ortaya çıkmış efsane sahneler var. İşte gelin bu videoda Marvel filmlerindeki en iyi 20 doğaçlama sahnesine birlikte bakalım. Sıralamaya geçmeden önce abone olursanız çok sevinirim. 20. sırada Loki dizisinden bir sahnemiz var. Dizinin bu sahnesinde Loki ve Sylvie beraber bindikleri bu trende Loki şarkı söyleyip içki içiyordu. Ve tam bu sahnede elindeki bardağı yere atıp "Another" diye bağırarak bir tane daha içki istiyordu. İşte bu sahne Tom Hiddleston'ın doğaçlama yaptığı ve ilk Thor filmindeki Thor'un bardağını yere fırlattığı sahneye bir gönderme yapmak için yaptığı bir sahneymiş. 19. sırada Black Widow filmindeki süper kahraman inişi yapan Natasha Romanoff'a pozcu diyen Yelena karakteri var. Bu filmde Yelena, Natasha'nın yüksek bir yerden atlayıp yere indiğinde saçını savurup poz vermesini çok itici bulduğunu söylüyordu. Aslında bu sahnenin senaryoya eklenmesini sağlayan kişi Yelena karakterini canlandıran oyuncu Florence Pugh'ydu. Çünkü filmin çekimlerinde Scarlett Johansson ile bu iniş konusunda konuşurken yönetmen onları duymuş ve filme böyle bir sahne eklemeye karar vermiş. 18. sırada Thor Ragnarok filmindeki yardım çağır sahnesi var. Filmin bu sahnesinde Thor ile Loki'nin muhafızların dikkatini dağıtması gerekiyordu ve bu senaryoda yazan bir şeydi. Ancak muhafızların dikkatini dağıtmak için yardım çağır taktiğini bulan kişi Chris Hemsworth'tu. Ve bu taktikle de Loki'yi muhafızların üstüne fırlatarak onları durduruyordu. Ama yine de bu sahne her ne kadar doğaçlama olsa da birden çok kez çekilmiş. Çünkü bir insan odanın diğer tarafına tek seferde fırlatması çok da mümkün değildi. 17. sırada Doctor Strange filminden bir doğaçlama sahnesi var. Filmde Wong ile Strange arasında sürekli komik diyaloglar olduğunu biliyoruz. Ve filmin bu sahnesinde Strange Wong'tan astral seyahatler hakkında kitaplar isteyince Wong ona buna hazır değilsin diyordu. Ve Doktor Strange de dene beni Beyoncé diyordu. Buradaki dene beni Beyoncé repliği Benedict Cumberbatch tarafından doğaçlama yapılmış bir replikti. Zaten bunu duyan Wong karakterinin şaşkınlığını sahnede görebiliyoruz. Hatta bu sahneden sonra Wong'un Beyoncé'nin şarkısını dinlediği bir sahneyi bile eklemeye karar vererek bu doğaçlama sahneyi çok daha iyi yapmayı başarmışlardı. 16. sırada Thor Karanlık Dünya filminden bir sahne var. Bu sahnede Thor Jane Foster'ın evine geliyordu. Ve bu sahne çekilirken Chris Hemsworth şaka olsun diye çekici Mjolnir'i evin girişindeki askılığa asıyordu. Ancak daha sonrasında yönetmenler bu yaptığını çok komik ve güzel buluyorlar ve film eklemeye karar veriyorlar. Yani çekicinin askıya asılması da aslında doğaçlamaydı. 15. sırada Spider-Man No Way Home filminde 3 Peter Parker'ın laboratuvarda çalıştığı sahne var. Bu sahnede Ned karakteri Peter diye bağırınca 3 Peter da bakıyordu. Ve devamında Peter Parker diyordu ve yine 3 Peter bakmaya devam ediyordu. Bu sahne Andrew Garfield'ın fikriymiş ve amacı da efsaneleşmiş 3 Spider-Man'in birbirini gösterdiği mimi bu filmde canlandırmak istemesiymiş. Ve gerçekten de filme çok güzel bir hava katmıştı bu sahne. 14. sırada Age of Ultron filminde Hawkeye'in Quicksilver'ı vurmak istediği sahne var. Age of Ultron filminde Hawkeye ile Quicksilver'ın ilk karşılaştığı andan son anlarına kadar aralarındaki sürekli şakalaştıkları güzel bir ilişkileri vardı. Ve filmin bu sahnesinde Quicksilver gelip Wanda'yı Hawkeye'in yanından alıp hızlıca götürüyordu. Ve Hawkeye buna sinir olup okunu çekip eğer onu vurursam kimsenin haberi olmayacak, Ultron'un yaptığını sanacaklar diye homurdanıyordu. Bu replik de Jeremy Renner'ın doğaçlama yaptığı bir replikmiş ve ikilinin arasındaki şakalaşmayı daha güzel yaptığı için filmden çıkartmamışlar. 13. sırada Thor Ragnarok filminde Loki'nin bıçak çevirdiği sahne var. Thor Ragnarok filmindeki köprü savaşı sırasında Tom Hiddleston'ın senaryosu bitmiş. Ancak tam bu sırada Tom Hiddleston elindeki bıçakları havaya atıp çeviriyor ve bıçaklar düştüğünde ise şans eseri ikisini de düzgün bir şekilde yakalamayı başarıyor. İşte bu anda Loki'nin bıçakları çevirdiği sahnenin doğduğu an oluyor ve bu sahneyi de filmden çıkartmıyorlar. 12. sırada Spider-Man No Way Home filminde Andrew Garfield'ın geldiği sahne var.
Andrew Garfield'ın Peter'ı portaldan çıktığında Ned ile MJ ona başta güvenmeyip Peter Parker olduğunu kanıtlamasını istiyorlardı. Ve bu sahnede MJ Andrew Garfield'a ekmek fırlatarak onun örümcek hislerini test ediyordu. Bu ekmek fırlatma sahnesini de Zendaya doğaçlama olarak yapmış ve bu andan sonra birkaç kez daha Andrew Garfield'a ekmek attığını gördük. Ve ilk ekmek fırlattığında zaten Andrew Garfield abimiz bile şaşkın bir şekilde tepki veriyordu. 11. sırada Avengers Infinity War filminin sonundaki toza dönüşme sahnesi var. Filmde Thanos hedefini gerçekleştirip evrenin yarısını toza çeviriyordu. Ve Titan gezegenindeki herkes toza dönüştüğünde iyileşme gücü sayesinde geriye bir tek Peter Parker ile Tony Stark kalıyordu. Ve bu sahnede Peter Parker Tony Stark'a sarılıp gitmek istemiyorum, gitmek istemiyorum diye defalarca söyleyip ağlıyordu. Ve bu sahnede Tom Holland tarafından doğaçlama yapılmış. Çünkü Tom Holland gerçekten ağlayabilmek için bir cümleyi defalarca tekrarlıyormuş. Ve burada da gitmek istemiyorum cümlesini tekrarlayarak ağlamayı başarmış. 10. sırada ilk Kaptan Amerika filmindeki Kaptan Amerika'nın dönüşüm sahnesindeki doğaçlama var. Filmde Kaptan Amerika'ya süper asker serumu verildiğinde üstü çıplak aşırı kaslı bir şekilde kapsülden çıkıyordu. Ve Peggy Carter gelip Kaptan Amerika'nın göğsüne dokunuyordu. Bu sahneyi Peggy Carter'ı canlandıran oyuncu doğaçlama olarak yapmış. Sebebini de şöyle söylüyor. Chris Evans'ın kaslı vücudunu görünce kendimi tutamadım ve ona dokunmak istedim diyor. Yani bir erkek bunu yapsa nasıl olurdu acaba? 9. sırada yine Spider-Man No Way Home filminden bir sahnemiz var. Filmin sonunda 3 Spider-Man birlikte düşmanlarıyla savaşmaya çalışırlarken bir takım gibi savaşmayı beceremiyorlardı. Ve Tom'un Peter'ı da onlara ben Avengers ekibine üyeydim diyor. Ve bunu duyan diğer iki Peter şu şekilde tepki veriyor.
Avengers mı? Evet. Bu harika. Sağ ol. O nedir peki? Müzik grubu mu? Müzik grubunda mıydın? Hayır değil.
Bu sahne aslında bir doğaçlamaymış. Ve bu sahnenin ardından Andrew Garfield'ın Peter'ının diğer iki Peter'a sizi seviyorum çocuklar dediği sahneyi de Andrew Garfield doğaçlama olarak yapmış. Çünkü bunu onlara söylemek istemiş. 8. sırada Spider-Man Homecoming filmindeki sarılma sahnesi var. Filmin bu sahnesinde Peter Parker ile Tony Stark arabada gidiyorlardı. Ve Peter arabadan inecekken Tony Stark onun kapısını açmak için ona doğru uzanıyor. Ve Peter bunun bir sarılma olduğunu sanıp Tony Stark'a sarılmaya çalışıyordu. Ve Tony de henüz o kadar yakın değiliz diye cevap veriyordu. Bu sahne de aslında tamamen doğaçlama olarak yapılmış ve daha sonrasında sürekli bu iki karakter arasında sarılma sahnesi çekmeleri de gerçekten çok güzeldi. 7. sırada ilk Thor filminde Thor'un kafede bardak kırdığı sahne var. İlk Thor filminde Thor'un götürüldüğü kafede ona bir kahve sipariş ediyorlar ve içeceği içtikten sonra doğaçlama olarak bu içeceği beğendim bir tane daha diye bağırıp bardağı yere fırlatıyor. Bu sahne de doğaçlama olarak Chris Hemsworth tarafından yapılmış. Ve senaryosuz bu anı çok beğenen ve yönetmenlerden bu sahnenin filmde kalmasını isteyen kişi de Marvel Stüdyoları Başkanı Kevin Feige'ymiş. 6. sırada ilk Iron Man filminin sonundaki ben demir adamım repliği var.
Ben demir adamım.
Bu replik Marvel'ın en efsane repliklerinden birisi oldu ve bunu ortaya çıkaran kişi de Robert Downey Jr.'dı. Hatta Endgame filminin sonunda parmak şıklattığında ben demir adamım repliğini söylemesi yine onun yaptığı bir doğaçlamaydı. Yani bir efsane efsane bir repliği ortaya çıkartmış diyebiliriz. 5. sırada Infinity War filminde Thor ile Kaptan Amerika'nın karşılaştıkları sahne var. Bu ikili yıllar sonra Wakanda'da karşılaştıklarında Steve Rogers Thor'a saçını mı kestirdin diye soruyor. Chris Hemsworth de yine doğaçlama yapıyor ve ona şaka olarak sen de sakalımı kıskanmışsın diyor. Ve Kaptan Amerika'yı yıllar sonra ilk defa bu filmde sakallı bir şekilde gördüğümüz için aslında bu doğaçlama sahne tam da yerine oturmuştu. 4. sırada Thor Ragnarok filminde Thor ile Hulk'ın karşılaşma anı var. Bu sahne belki de Marvel filmlerindeki en anlamlı doğaçlama sahne olabilir. Çünkü Thor Ragnarok'ta Thor Hulk'ı gördüğünde heyecanlanıyor ve herkese Hulk'ın içten bir arkadaşı olduğunu söylüyor.
Bu replik doğaçlama değildi. Çünkü Make-A-Wish Vakfı'nın bir parçası olarak seti ziyaret eden bir çocuk bu cümleyi Chris Hemsworth'e söylemiş. Ve Chris Hemsworth bu repliği yönetmenlere söylediğinde bu repliği çok beğenmişler. Ve çocuğun bu söylediği cümleyi filme eklemişler. Çocuk gerçekten çok mutlu olmuştur. Üçüncü sırada İlk Yenilmezler filminin sonunda Tony Stark'ın Yenilmezlere siz hiç daha önce şavarma yemiş miydiniz diye sorduğu sahne var. Bu sahneyi de Robert Downey Jr. doğaçlama olarak yapmış. Ve yönetmenler bunu çok beğenmiş. Çünkü filmin sonunda ekibin şavarma yemeye gittikleri bir sahne bile eklemişlerdi. İkinci sırada Yenilmezler filminde Tony Stark'ın sürekli atıştırmalık bir şeyler yediği sahneler var. Tony Stark'ın bulunduğu her filmde sürekli bir şeyler yediğini fark etmişsinizdir. Aslında bu özellik karakteri canlandıran Robert Downey Jr.'a aitti. Yenilmezler filmi çekilirken Robert Downey Jr. setteki bazı yerlere film çekilirken yemek için atıştırmalıklar saklamış. Ve filmde sürekli onu atıştırmalıklar yerken ve hatta diğer karakterleri ikram ederken görüyoruz. İşte bunu kabullenen yönetmenler ve oyuncular da buna eşlik ederek bunu bir doğaçlamaya çevirmişler. Birinci sırada ise en komik doğaçlama sahne var. Infinity War filminde Tony Stark, Doctor Strange ve Peter Parker Titan'da galaksinin koruyucularıyla karşı karşıya geliyorlardı. Ve bu iki ekip arasında şöyle bir konuşma geçiyordu.
Gamora nerede?
Öyle mi? Ben daha iyisini soracağım. Gamora da kim?
Ben daha da iyisini soracağım. Neden Gamora?
Bu sahnede Drax'ın neden Gamora diye sorması tamamen doğaçlama olarak eklenmiş. Çünkü normalde Tony Stark'ın Gamora da kim demesiyle bu sahne bitiyormuş. Ancak Drax'ı canlandıran oyuncu Dave Bautista neden Gamora diye sorunca yönetmenler bu repliği çok beğenmişler ve filmde kalmasına izin vermişler. Evet, Marvel filmlerindeki en iyi 20 doğaçlama sahnesi sıralamasının sonuna geldik. Peki sizce Marvel filmlerindeki en iyi doğaçlama sahnesi hangisiydi? Yorumlarınızı bekliyorum. Bu tarz videoların devamı için abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler, hoşça kalın.